Başbakan Erdoğan, Türkiye'nin Musul Başkonsolosluğu'na düzenlenen saldırının iç siyaset malzemesi yapılmasına tepki gösterdi.
Irak makamlarıyla da sürekli irtibat halinde vatandaşlarımızın kurtarılması için her türlü imkan kullanılıyor. Dışişleri Bakanlığımızdaki kriz masası aynı zamanda Irak'ta bulunan vatandaşlarımızın tahliyesini de koordine ediyor ve gerekli uyarıları yapıyor. Değerli arkadaşlarım, Musul'daki hadise Türkiye içinde başta CHP olmak üzere bazı muhalefet partileri ve bazı çevreler tarafından bir iç politika malzemesi yapılmak istendi. Bu fırsatçı tavır da devam ediyor. Bu kadar hassas bir meselenin, bizim oradaki 80 vatandaşımızın can güvenliğini doğrudan ilgilendiren bir meselenin iç politika meselesi yapılması tam anlamıyla bir sorumsuzluk örneğidir. Biz orada canlarımızı sağ salim kurtarmaya çalışırken, biz can derdindeyken CHP'nin adeta bir kasap gibi et derdinde olması, bunu bir siyasi ranta çevirme gayreti içinde olması tevili mümkün olmayan bir fırsatçılıktır. CHP'nin genel müdürü <clears throat> son zamanlarda çok sık olarak Orta Doğu'dan bataklık diye bahsediyor. İşte bu tarih bilmezliktir. Bu apaçık cehalettir. Bütün bunların ötesinde Orta Doğu'ya milyonlarca insanın yaşadığı, milyonlarca insanın vatanlarının olduğu bir bölgeye bataklık demek ırkçılıktır, ayrımcılıktır. Bilinç altındaki faşizmin ortaya çıkmasıdır. Zannedersiniz ki CHP'nin genel müdürü Paris'te, Londra'da doğdu. Orada büyüdü, orada yetişti. Tunceli'de doğacak, orada büyüyecek, oranın kültürünü taşıyacaksın, sonra çıkıp Orta Doğu'ya bataklık diyeceksin. Bu hem ırkçılıktır, hem de aslını, özünü, kendi öz kimliğini inkardır.
Diyarbakır'daki bayrak hadisesi karşısında CHP ve MHP'nin aynı tavrı takındığını söyleyen Erdoğan, Türkiye ne zaman çözüme yaklaşsa terör örgütü CHP, MHP ve BDP ortak senaryoyu devreye aldılar. Bu ülkede, başkentimizde bayrağımızı yakanlarla bu CHP onlarla hareket etmedi mi? Polisimize küfretmedi mi? Tıpkı Pensilvanya örgütü gibi CHP ve MHP için sınır yok. Helal haram ayrımı yok dedi. Toplantının ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Erdoğan, AK Parti'nin köşk adayını açıklamasının ay sonunu bulacağını duyurdu. Başbakan, çatı aday Ekmeleddin İhsanoğlu ile ilgili değerlendirme yapmayacağını, bu konuda en doğruya milletin karar vereceğini de belirtti.
Daha henüz adaylar belli olmadı. Onu meydanlarda artık her şeyi görürüz, ondan sonra konuşuruz. En güzel değerlendirmeyi bu konuda millet yapar.
Millete bırakalım, değerlendirmeyi millet yapsın.